Sen el-Gafûr'sun. Bağışlaması çok olan, kusurları bağışlayansın. Tövbe edip bağışlanma dileyen kullarının günahlarını silensin. Sen el-Gafûr isminle kötülüklerden de koruyansın. El-Gafûr isminle sen günahları affettiğin gibi kulunun yüzüne de çarpmazsın. Şüphesiz sen çok bağışlayan ve çok esirgiyensin. Yüz kızartıcı sözleri ve işleri örten, çokça affedensin. Kulunun kusuru ne kadar büyük olursa olsun ona kol kanat geren, hatalarını örtensin. El-Gafûr isminle kullar sana tövbeye yönelir. İçimizdeki nefsani ve şeytani isteklerden sana sığınırız. Senin El-Gafûr ismin, günahkar kullarının bağışlanmayı istemesiyle tecelli eder. Ey bağışlayan Allah'ım! Bizleri El-Gafûr isminin tecellisine mazhar eyle. Kusurlarımızı ört. Amin.